Evet, değerli basın mensupları, çok değerli İzmirliler, hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Saat on yedi sıfır sıfır itibarıyla oy kullanma işlemi sona ermiştir. Resmi olmayan, kesin olmayan sonuçlara göre Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Tunç Soyer, İzmir'in yeni Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmiştir.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Sayın Soyer, Sayın Soyer yaklaşık yüzde altmış oy oranıyla Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmiştir. Ben kendisini sizlerin huzurunda şahsım adına bir İzmirli olarak, bir Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olarak ve partim adına kutluyorum, tebrik ediyorum. İzmir'e ve kentimize hayırlı olmasını diliyorum.
Hayırlı olsun.
İzmir, İzmir otuz bir Mart yerel seçimlerinde bir kez daha Cumhuriyet'in, demokrasinin, barışın ve hoşgörünün başkenti olduğunu, umudun başkenti olduğunu bir kez daha göstermiştir. İzmirliler tercihlerini ranttan yana değil, halktan yana, halka hizmetten yana bir kez daha kullanmışlardır ve İzmir duruşunu bir kez daha göstermişlerdir. İlçe belediye başkanlıklarında Bayındır, Kınık, Kiraz ve Aliağa ilçelerimiz dışında yirmi altı ilçemizde Millet İttifakı olarak seçimi kazandığımızı görüyoruz. Ancak tekrar altını çiziyorum. Resmi olmayan, kesin olmayan sonuçlara göre. Bizim bir hedefimiz vardı. İzmir'de otuz ilçeyle birlikte Büyükşehir Belediyesi'ni kazanmak ve otuz artı bir yapmak. Bu hedefimizi büyük oranda yakaladığımızı, bu hedefimize büyük oranda yaklaştığımızı görüyoruz. Siyaset bir iddia işidir. Bizim iddiamız ülkemize, yaşadığımız kente ve partimize hizmet etmektir. Bu iddiamızı yine otuz bir Mart yerel seçimlerinde aldığımız sonuçlarla en iyi şekilde devam ettiriyoruz. Ben yapılan seçimlerin ülkemiz adına, kentimiz adına, İzmir adına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ve sözü Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'e bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Buyurun başkanım. Sağ olun.
İzmir, Başkan Tunç Soyer! Başkan İzmir, Başkan Tunç Soyer!
Evet, ben de hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İzmir iradesini çok renkten, çok sesten ve çok nefesten yana kullanmıştır. İzmir birlik ve beraberlikten yana oyunu kullanmıştır. İzmir Türkiye'de bütün büyük şehirler arasında en çok oy alan, e, Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber en çok oy alan kent olmuştur. Bununla gurur duyuyoruz. İzmirliler olarak gurur duyuyoruz. İzmir her türlü adaletsizliğe, haksızlığa hayır demiştir. Ve e, bizi gömmeye çalıştılar ama unuttukları bir şey vardı. Biz tohumduk. Bir gidip bin gelirdik ve öyle oldu. İzmirlilere çok teşekkür ediyorum. Bütün İzmirlileri bütün kalbimle kucaklıyorum. Bugünden itibaren İzmir Büyükşehir Belediyesi bir belediye ana olacak ve bütün evlatlarını aynı şefkatle kucaklayacak. Hiçbirini bir diğerinden ayırmayacak, hiçbirine üvey evlat muamelesi yapmayacak. Ve İzmir Türkiye'de siyasetin dilinin değişmesi gerektiğini gösterdi. Başka bir dilin mümkün olduğunu gösterdi. Sevginin, şefkatin, saygının, bir aradalığın dilinin mümkün olduğunu gösterdi. Bu nedenle de İzmirlilere şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yarından itibaren İzmir'de yoksullukla, işsizlikle mücadeleye başlayacağız ve İzmir'in refahını arttırmak için ve o refahı daha adil paylaştırmak için canla, başla, aşkla çalışacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Aldığınız oy oranını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce başarı mı ve e, geçen seçimlerde sekiz ilçe kaybedilmişti.
Evet.
Kesin değil ama dört ilçe gibi görünüyor.
Evet. Bu dediğim gibi Türkiye'de bir büyükşehir belediyesinde alınan en yüksek oy ve bunu Millet İttifakı ile beraber aldık. Dolayısıyla bu çok gurur duyulacak bir başarı ve bu başarı İzmirlilerin başarısı. O nedenle herkesin payı var. Ee, ve şunu bir kere daha söylemiş olayım. Bana oy vermeyenlerin de belediye başkanı olacağım. Hatta yarın yapacağım ilk iş en az oy aldığımız mahalleye gidip o mahalledeki yaşayan kardeşlerimize işlerinin müsterih olmasını ve onların belediye başkanı olacağımı söyleyeceğim.
Sayın Başkanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Buyursunlar.
Basından soru alıyoruz. Basından, Basından alıyoruz lütfen. Basın Sığaç Liman'dan gurur diyoruz.
Sonra
Ben kaptanım.
eyvallah abi.
Ee, Sığacık Limanı'na, Samos Limanı'na feribot seferini yine devam ettiririm.
Ettireceğiz abi. Eksik olma. Daha yeni feribot seferleri de koyacağız.
Başka soru var mı arkadaşlar? İlk, Basın mensubu. İlk seferinizi sizinle beraber yaptım.
İnşallah abi. Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ee, Cumhuriyet Meydanı'na gidiyoruz.
Oldu. Büyük Başkan.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
Alkışlarla Tunç Soyer.
Cumhuriyet Meydanı'na gidiyoruz.
Alkışlarla Tunç Soyer.
Eyvallah abi. Sağ ol.
Rüzgarın sert İzmir'in Mert Belediye Başkanı. Adam gibi adam Tunç Soyer.